Selam can arkadaşlarım, nasılsınız bugün? Oyununu bitireceğiz ve yeni bölüme geçeceğiz. İlk olarak yeşil anahtara gidiyoruz. İlerliyoruz, dikkat ışıklara değmeyin. Kırmızı anahtarı alın ve peynire basın. Sonra tahtayı alıyoruz ve tekrardan yeşil kapıya gidiyoruz. Ben yolu bir tık uzattım. Sonra köşedeki kapı açıldı, oraya girip parkuru bitirin ve peyniri alın. Sonra geri çıkın ve tahtayı koyup mavi anahtarı alın. Şimdi ise yeşil anahtarı aldığımız yere gidiyoruz. Bu kısım çok önemli, geri sayım butonuna bastıktan hemen sonra kırmızı kapını oraya gidiyoruz ve dümdüz ilerliyoruz. Sonra bir bölüm bir kısım açılacak, oranın içine girip peynir alıyoruz ve o kısımdan çıkıyoruz. Videoyu izlediğimizi daha iyi anlayacaksınız. Sonrasında ise geriye tüm peynirleri toplamak kalıyor. Sonra bu kısma gidiyoruz. Ve kaçtık, böyle şekilde sona ulaştık. Eğer Zeynep ile beraber üç yani'nin ikinci oyununu oynamamızı istiyorsanız sadece yedi istiyoruz.